Şimdi bari baba, baba, babacığım. Ee, malum sizin de bildiğiniz gibi Ayşegül kızınızla tanıştıktan hemen sonra hep beraber, hep beraber bir bir gelgitli bir ilişkiler ağına düşmüş gibi olduk. Ama ondan hemen sonra da toparladık gibi de oldu aynı zamanda.
Ee,
Eyse onun üzerine e, ben de düşündüm ki malum iki yetişkin insanız. Bu işi biz bir resmiyete dökelim dedim. Resmi gazeteye aradım. Dedim ki biz bir ilan başvurusunda bulunmak istiyoruz.
Baba uygun görürseniz biz Poyraz'la evlenmek istiyoruz.
Heh, ben de tam oraya geliyordum işte.
evlenecek misiniz?
Eğer siz uygun görürseniz, yoksa bizim ne haddimize?
Bana sorarsanız, yahu geç bile kaldınız.
Nasıl yani? Şimdi biz evlenebiliyoruz mu demek bu şimdi?
Kızım istedikten sonra bana sadece mutluluklar dilemek düşer.
Allah sizden razı olsun.
Allah mesut bahtiyar etsin. Bak torunumu isterim yalnız ha. Elinizi çabuk tutacaksınız.
Oho, siz o konuda hiç merak etmeyin, biz onu çoktan...
Hayırlısı baba, bakalım inşallah.
İnşallah.
Hı. Peki ne zaman düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki ay nasıl?
O kadar erken mi?
Eğer siz uygun görürseniz.
Günler aylar çuvala mı girdi? Yazı bekleyin en azından.
Tamam öyle diyorsan öyle olsun.
Tabii.
Kızımı üzme ha. Ha?
Siz hiç merak etmeyin. Asla.
Ne oldu? Ne dedi?
Torun istiyorum dedi.
Ha, biz önden yaptık deseydin.
Ee, kolaysa sen söyleseydin.
Şişt, duyacak.
Sema, sen biliyor muydun?
Ayşegül çıtlatmıştı biraz.
Bu nasıl iş Sema? Bıraksan bir aya yapacaklar düğünü.
Aslında iyi olur.
Nasıl, nasıl yani benim bilmediğim bir şey mi var?
Yine dede oluyorsunuz. Ayşegül hamile de size söyleyememişler.
Bu nasıl iş Sema? Söyle, söyle hemen kıysınlar nikahı. Bak bir, bir aya kalmayacak.
Tamam. Ben söylerim onlara.
Hey be!
Ne dedi? Ne oldu ki?
Evleniyoruz da.
Aa!
Söyledim. Bir şey demedi gibi. Yalnız hemen kıysınlar nikah diyor.
O kadar mı? Vurmuyor muyuz yani?
Yani şimdi ben yine dede oluyorsunuz diye yumuşak girdim.
Heh.
Oradan kaptık puanı.
Oh.
Yalnız kaşlar biraz çatıldı tabii yani.
Ayşegül sen hamile misin?
Kaşlar ne kadar çatıldı, ne kadar?
Bak şu kadar. Hadi hadi yırttınız.
Vallahi a- a- çok sevindim. Gerçekten. Sadrettin, olayları bilmiyorsun. Ayşegül hamile. Üstelik evleniyorlar. Babama söylediler, onay bile aldılar.
Yuh maşallah ya. O kadar haberi iki saniyede nasıl geçtin ya?
<laughs>
Öyle mi? Çok güzel. Çok sevindim. Allah mesut etsin. Bu arada ben de evleniyorum.
Ne?
Biz boşanıyoruz.
Ya kardeşim iki dakika bir rol çalmayın ya.
E ben şimdi dayım oluyorum.
Yani kızın halaya, oğlanın da dayıya çektiğini farz edersek e inşallah kız olur. <laughs> Şaka ya şaka şaka. Şaka şaka.
Neymiş bu ya?
Poyraz'ın işleri herhalde.
Ay elindeki ne senin?
Aa, ne ki bu?
Kutudan geçti herhalde. Kirli demek ki.
Yüzünde bir, bir yanık izi vardı. Sizden hatıra olduğunu söyledi.
Niye çıkmış birden ortaya? Ne istiyor senden?
Ayşegül. Ne oluyor lan? Ayşegül! Ayşegül! Bana bak. Ayşegül!
Kızım
Ne oldu burada? Ne oldu? İyi misin? Bana bak, bana bak, bana bak.
Kızım ne oldu?
Ne oldu burada? Ayşegül, bana bak, iyi misin? Bu kutu ne? Kutu ne Ayşegül? Ne var kutuda?
Kutuya gitme, git, gitme kutuya bakma.
Poyraz bakma.